Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere yine çok pratik ve çok lezzetli bir tencere yemeği hazırladık. Tek bir tencerede hiç başka kaba kirletmeden yemeği hazırlıyoruz. Öncelikle kanat kullanıyorum ben. Isınmış tavaya 750 gram kanadı alıyorum. Güzelce kanadı hiç yağ eklemeden kendi suyunu salıp çekinceye kadar kızartıyorum. Kıpkırmızı oluncaya kadar kızartacağım. Kanat biliyorsunuz biraz yağlı bir et. Onun için hiç yağ eklemiyorum. Sizlere de tavsiyem eklememeniz. Kızaranlara bu şekilde çevirerek hepsini eşit kırmızılıkta kızartacağım. Gördüğünüz gibi kendi suyunu saldı, çekti ve kızarmaya başladı. Kendi yağını da bıraktı. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Mutlaka yapın, deneyin arkadaşlar. Dilediğiniz kadar et kullanabilirsiniz. Evet. Çocuklar 4-5 tanesini kızarmış bir şekilde sevdikleri için içerisinden aldılar. Ben de kalanlarla yapıyorum. Neden azaldı bu Filiz Hanım demeyin çünkü. Üzerine de şöyle 3 tane patatesi bu şekilde doğradım. Çok küçük doğramayın, pişerken erir gider. Arpacık soğanlarımı da ilave ediyorum üzerine. Ben arpacık soğanı çok seviyorum et yemeklerinin içerisinde. Sizlere de tavsiyem bu yöndedir. Eğer ki evde yoksa diğer normal soğanı iri iri doğrayabilirsiniz. Patatesler ve soğanlar da gayet güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi. Mutlaka bu şekilde kızartın arkadaşlar. Kızarmış yemeğin lezzeti ve kokusu gerçekten apayrı. İçerisine de 3 diş sarımsağı iri iri doğruyorum. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle bir su bardağı kadar da bezelye içi ekledim. Bezelye taneleri. Bu aşamadan sonra çok fazla karıştırmanıza gerek, kızartmanıza gerek yok. Artık sosunu verebilirsiniz. Şöyle 1-2 tur karıştırmanız yeterlidir. Bizim evin en sevilen yemeklerinden bir tanesi arkadaşlar. 1 yemek kaşığı salçayı 1,5 su bardağı suda, sıcak suda, iyice sıcak suda açtım ve yemeğimin üzerine ekledim. Karabiber veriyorum 1 çay kaşığı. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle 1,5 çay kaşığı tuz ilave ediyorum.
Ve kapağını kapatarak orta ateşte pişiriyorum. 15 dakika sonra kontrol ediyorum yemeğimi. Şöyle hafif suyunu çekmiş. Biraz daha çektireceğim ben. Şöyle kontrol edelim. Patatesler yumuşamış. 5 dakika kadar daha suyunu çektireceğim ve artık yemeğim servise hazır olmuş olacak. Videomu yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Yemeğim dinlendi. Şöyle 5-10 dakika kadar dinlendirdim ve servise alıyorum. Sizleri yakından serviste de göstermek istiyorum. Yanına bir pilav, salata gerçekten çok yakışacaktır. Umarım keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Bezelye de ayrıca bir lezzet katıyor arkadaşlar. Bir tat katıyor. Mutlaka deneyin. Görüş ve düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Şöyle patatesi bölüyorum. Bakın lokum gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş. Bir tane kanatı da şöyle açayım. Tam kıvamında harika bir ana yemek tarifi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.